Nihayetinde 2023-24'te Avrupa'da 4 takımız Hıncal abi. Avrupa Ligi'nde yokuz. Şampiyonumuz ikinci ön elemeden başlayacak. İkincimiz, üçüncümüz, işte kupa galibimiz, konferans, UEFA Kupa 3 diyeyim hadi ben ona. Kupa 3'te olacak. Böyle bir durumdayız yani özetle.
Yani şöyle de bir düşünmekte fayda var yani. Avrupa'ya 4 takım değil 14 takımla girsek ne olacak ilk turda yenilip gittikten sonra?
İşte ama amaç olmaktan çıktı işler tabii kendi kendimizi yiyip bitirdiğimiz için.
Şimdi yani Türkiye yeni bir şeye doğru giriyor. Yola doğru giriyor. Bundaki başrolü de en büyük eleştirmeniyim onun da Nihat Özdemir oynadı. 8+3 sayesinde biz Rıdvan diye birinin Türkiye'de var olduğunu gördük.
Seneye 7+4
Biz Kerem diye birinin Türkiye'de var olduğunu gördük. Biz Fenerbahçe'de Arda diye bir çocuğun var olduğunu gördük.
Arda.
8+3 kuralı konmasa bunlar ilk 11'i değil, ilk 28'de görmezler. Hala altyapıdaki yaş grupları takımlarında oynuyor. Oradan da Anadolu'da keşfetmiş bir takıma gitmiş olurlardı. 8+3 seneye 7+4, onlardan 6+5 deyince dağınık ettiler. Ne baskılar yapıldı Nihat Özdemir'e bu kural değişsin diye. Ve Nihat Özdemir dayattı.
Evet.
Yani Türk futbolu, ben ne kadar kızarsam kızayım, bu sahtekarlar liginde o yarattı çünkü. Türk futbolu yarın tarihini yazarken bu takımın bu Türk milli takımına da yansıyacak. Bu Türk milli takımına yansıyacak. Şimdi bu gençlerin oynadıkları futboldaki hırsı, azmi, arzuyu, kazanma duyusunu eski tarihlerin yazdığı paralı askerler, mercenaries dediğimiz yabancılarda bulmak kolay mı?
Peki arkadaşlarım, süremizi hızlı tüketiyoruz. Biraz tempo kazanalım diyorlar. Son 5 dakika işareti yaptılar bana. Kısa kısa sorayım o zaman. Fenerbahçe Alanya deplasmanında 5-2 kazandı. Dün işte o gençler, 6 gençle Ferdi, Arda, içlerinde Muhammed var ama özellikle hani Ferdi Kadıoğlu, Arda pırıl pırıl parlıyor. Bir yeni başlangıç ifadesini kullandı başkan da. Geçen hafta işte Alanya galibiyeti de bir moral verdi. Şimdi Konya maçı bir hedef maçı haline geldi. Bir iki cümle Fenerbahçe'ye ilişkin rica ediyorum.
Yani Konya maçı, Monya maçı beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Türkiye'de çünkü istikrarlı ve iyi futbol oynayan bir takım yok. Bunu ben söylemekten bıktım. İstersen bu cümleyi kes, her programa ekle. Bu ülkede her takım her takımı yener. Bu akşam Karadeniz derbisi var.
Tabii.
Şampiyon garantilemiş neredeyse Trabzon'la, düşmeyi neredeyse garantilemiş Rize arasında. Rize kazanırsa hiç şaşmam. Fener'de o takım bu takımı yenebilir, o takım bu takımda ama değişmeyecek bir şey var. O takımın gençleri. Ben onlara bakıyorum. Umurumda değil kim kazandı. Galatasaray'ın gençleri, Beşiktaş'ın gençleri. Nihat Özdemir olsa adlarını duymayacağımız, yüzlerimizi görmeyeceğimiz
Olmasa.
olmasa.
Evet.
Yani şimdi Türk milli takımına bu nasıl yansıyacak? Bir de onu düşün.
Evet.
Beni ilgilendiren şey o.
Anladım.
Yoksa Konya Fener'i yenmiş, Fener Konya'yı yenmiş, Rize Hiç. Türkiye'de futbol yok. Türkiye'de futbolun olmadığının iki şeyi var. Bir, milli takımın oynadığı topa bakıyoruz. Kimler oynayacak adam? Türkiye'ye yabancı bir sürü adamla sahaya çıkmak zorunda. Kuntz. Takımların Avrupa'da maçlarına bakıyoruz. Başarılı olan bir tek adam var. Galatasaray'dan kovduğumuz, gönderdiğimiz, gitti diye bayram yaptığımız Fatih Terim. Avrupa'daki bütün puanları alan adam o.
Evet, sizi heyecanlandıranın Fenerbahçe'nin gençleri olduğunu söylediniz. Ha, Beşiktaş'a derbi yenilgisinden sonra Önder Karaveli için hiçbir zaman böyle uzun vadeli söylem duymamıştık ama o derbiden sonra acaba hani gelecek yıl Önder Karaveli olur deme imkanı kalmadı mı?
Önder Karaveli varken de, başlarken de, biterken de ben hep aynı şeyi söylüyorum. Ahmet Nuri Çebi kendi dahil kimseyi kandırmasın.
Hala bugün gazetede birinden görüşmüş yabancı çok para istemiş de öbürü gelmem demiş de palavra. Şenol Güneş'le işi bağladılar. Beşiktaş'a Şenol Güneş gelecek. Bunu önlemenin bir tek yolu var. Bana inat. Bak getirmedik diyebilmek için başka bir şey yaparsa. <laughs>
Trabzonspor artık haftaları sayıyor. Az bir süre kaldı bugün. Rize deplasmanında olacak. İşte Göztepe karşısındaki 4 gollü galibiyetten sonra 5 hafta kala mı olur, 4 hafta kala mı olur, 6 hafta kala mı olur söylemleri var. Artık geri sayım Trabzonspor adına. Bu arada yine her sezonun sonunda son yıllarda ola gelen bir şey hortladı ve işte lig ten düşme olmayabilir söylemleri çıktı. Bu en çok hani Trabzonspor'un bütün bir sezon gösterdiği o performansa gölge düşürmek olmaz mı? Yani bu artık çok garip bir noktaya gidiyoruz biz ya futbolda.
Ama bu yolu açan kim?
MHK'nin aldığı karar.
MHK aldıysa o da.
Ha.
Yani sen küme düşen bir takımın başkanısın diyelim. Ben de başkan yardımcısıyım. İkimizin de şu veya bu şekilde futbol bilgisi de var, hukuk yalamışlığı da var. Takım küme düşsün diye mi bakarız? Yoksa önümüze böyle güzel bir kapı açılmış. Gel sana bir imkan daha vereyim. Bu yandan kasa git, bu yandan Anayasa Mahkemesi'ne git.
Ama bugünlerin yarınları da var işte. Yani deniz bitti futbolumuzda. Böyle düşüne düşüne.
Ama onu bitirenler düşünsün. Yani şu ligin bitmesine 10 hafta kala hem de 3. kere Dünya Kupası'nda maç idare edecek ve orada Türk bayrağını çektirecek tek adam mı?
Cüneyt Çakır.
Ve tarihe geçecek 3 Dünya Kupası'nda maç yöneten hakem diye tarihe geçecek bir adam dahil. 13 tane hakemi, elit hakemi cart diye görevden alırsan sen Ali Baba'nın açıl susam açıl kapıları gibi bir kapı açarsın.
Vah benim futboluma diyeyim o zaman.
Ya.